Şu an Pitbull'un olduğu arsaya izin aldık. İzin sayesinde buraya gelebildik. İnşallah başka bir pitbull yoktur. Kazmaz var da. Oo. Umarım sinirlenmiyordur. Oğlum. Heh. Oğlum. Oğlum. Ne yapıyorsun? Uyudun mu sen? Biraz fazla yaklaştım. Heh. Korkma korkma, bir şey yapmayacağım. Seni çekmeye geldim sadece. Şşş. Sakin, otur. Otur, sinirlenme. Sinirlenme, tamam mı? Sadece seni görmeye geldim. Vay be, şunun duruşa bak. Vukuatlı diyorlar bunun için ama. Adın ne? Ha? Adın ne senin? Oşum. Otur. Otur, kalkma. Sakın kalkma, tamam mı? Otur. Sakin ol. Sakin. Otur. Şunun gözlerine bak ya. Hay Allah'ım. Senin adın ne? İsmin ne senin? Senin ismini nasıl söyleyeceğiz? Sahibi nasıl söyler? Sakin. Sakin. Şşş. Sakin oğlum. Otur. Otur. Sakin. Sakin. Sinirlenme, sinirlenme. Sakin olalım. Sakin kızım. Sakin kızım. Sinirleniyor. Yavaş yavaş sinirleniyor. Yavaş yavaş sinirleniyor. Sinirlenme kızım, sakin ol. Şu güzelliğe bak ya. Sakin, sakin. Sinirlenme, tamam mı? Uslu bir çocuk ol. Yaramazlık yapma. Anlaştık mı? Bak seni bu hayvanı görebilmek için arsa sahibinden izin aldım ya. Oo. Çiçu. Oğlum. Kızım sakin ol. Sakin. Tamam? Sakin ol. Kaşını öyle indirip kaldırma. Beni de burada ürkütme. Sinirleniyor. Gözü dönecek neredeyse. Neyse bu kadar yeter. Görüşürüz, tamam mı? Hadi.